Bodrum için önemli bir yere sahip Halikarnas Mozolesi, antik dünyanın 7 harikasından biri olarak kabul edilir. Yapıldığı dönemin en önemli ve görkemli mimari eserlerinden biri olan mozole, bugün açık hava müzesi olarak Bodrum merkezinde Turgut Reis Caddesi üzerinde görülebilmektedir. Eski ihtişamıyla yükselmese de gelen turistlerin ilgi odağı olan bu tarihi eser kente ruhunu katmaya devam ediyor. Bodrum'a gelen çoğu turist bu önemli eseri gözden kaçırsa da her yıl ortalama 20 bin kişi ziyaret ediyor. Her yıl 1 milyonun üzerinde turist akınına uğrayan Bodrum için bu sayının daha fazla olması gerektiğini düşünüyoruz. Halikarnas Mozolesi'nin tarihine bakmadan önce Kral Mausolos'un kim olduğunu bilmek gerekli. Çünkü mozole, Kral Mausolos için yapılmış bir anıt mezardır. Mausolos, çoğu yazılı metinlerde kral olarak anılsa da aslında Pers hükümdarlığına bağlı Karya satrapıdır. Yani aslında hiçbir zaman kral olmamıştır. Pers İmparatorluğu Anadolu'yu egemenliği altına aldıktan sonra bu bölgeyi satraplıklara bölerek yönetmiş, satrap kelimesinin günümüzdeki anlamı validir. Bu satraplıklar ise Pers kralı tarafından görevlendirilen merkezi yönetim içindeki memurlardı. Ama bu kurala uymayan sadece bir satraplık vardı. O da Karya satraplığı. Babası Hekatomnos, M.Ö. 377 yılında ölünce yerine geçen Mausolos, M.Ö. 377-353 yılları arasında Karya satraplığı yapmıştır. Adı saygıyla anılan Mausolos, acımasız aynı zamanda zeki bir liderdi. Babası Hekatomnos'un ölümünden sonra tahta geçen Mausolos, Akdeniz ticaret yolu üzerinde olması ve kent savunmasına uygunluğu sebebiyle başkenti Halikarnassos'a taşır. Büyük bir inşa programı başlatan Mausolos, Karya bölgesinde yeni kentler kurmuş, anıtlar inşa etmiş, bölgeyi tarihi boyunca ulaştığı en yüksek kültürel ve maddi güce kavuşturmuştur. İyi bir politika izleyerek Pers Krallığı ile her daim arasını iyi tutmayı başarmış ve Karya bölgesini bir kral gibi yönetmiştir. İşte bu sebeplerden Mausolos diye değil, Kral Mausolos diye anılır. Milattan önce 353 yılında öldüğünde yerine karısı, aynı zamanda kız kardeşi olan 2. Artemisia geçer. Pers geleneklerinde aile içi evlilikler normaldi. Ataları gibi zeki ve savaşçı biri olan Artemisia ise ülkeyi ancak 2 yıl yönetir. Öldüğünde de o da eşinin yanına mozoleye gömülür. Mozole ismi Kral Mausolos'un adından türetilmiştir. Kral Mausolos için yaptırılan anıt mezardan sonra yapılan tüm anıtlara da mozole denmiştir.
Mozoleyi ayakta son görenlerden biri milattan sonra 12. yüzyılda yaşamış Piskopos Eustathios'tur. Bu durum anıtın 1500 yıl ayakta kaldığını göstermektedir. 14. yüzyılda Büyük Anadolu depremi sırasında mozolenin bir dizi depremle yıkıldığı düşünülmektedir. Bu deprem mozoleye ilk büyük tahribatı verir. 1402 yılında Saint Jean şövalyeleri Bodrum'a yerleştiklerinde Osmanlı Devleti tehdidinden korunmak için Bodrum Kalesi'ni inşa ederler. 1480 yılında ise Osmanlı Padişahı Fatih Sultan Mehmet, Saint Jean şövalyelerinin Doğu Akdeniz ticaret yolu üzerindeki korsanlık faaliyetlerinden rahatsız olur. Mesih Paşa komutasında bir donanmayı Rodos'a gönderir. Mesih Paşa Rodos'u zorlar ama yıkamaz. Bodrum Kalesi'ni de bombalayan donanma kaleye büyük zarar verir. Saint Jean şövalyeleri pes etmez. Daha önce enkazına ulaştıkları Halikarnas mozolesinden 160 bin taşı kalenin tekrar inşasında kullanırlar. Böylece mozoleye ikinci büyük tahribatı da Saint Jean şövalyeleri verir. Kalenin güçlendirmesinde görev alan şövalyelerden La Tauret isimli olanı mezar anıtın tahribatını günlüğünde günümüzde kiremit çatıyla korunmaya çalışılan 12 basamaklı merdiveni nasıl bulduklarını, mezar odasına giden koridorun iki yanındaki heykelleri ve kabartmaları nasıl önce hayranlıkla izlediklerini, sonra da parçaladıklarını anlatır. Tam mezar odasına girecekleri zaman tesadüf oya paydos borusu çalar. Asıl mezar odasına girmeden kaleye dönerler. Ertesi gün döndüklerinde ise mezar odasının açıldığını ve her yerde parçalanmış halde kıymetli kumaşlar ve altın ziynet eşyaları gördüklerini yazmıştır. Halikarnas mozolesinin büyük bir kısmı yok olmuştur. Yıllarca bir yıkıntı şeklinde duran mozoleyi toprak ve bitki örtüsü adeta saklar. Tüm Bodrumluların ve Türk tarih severlerin öfkeli olduğu ortak tek isim vardır herhalde. Charles Thomas Newton, lakin buna bir isim daha ekleyebiliriz: Lord Stratford Canning, eski İngiltere Büyükelçisi. O tarihlerde Türkiye'de bulunan İngiltere Büyükelçisi Lord Stratford, Bodrum Kalesi'ni ziyaret eder. 1846 yılında kale duvarlarında görülen mozoleye ait olduğu anlaşılan kabartmaları İngiltere'ye götürmek için Osmanlı Padişahı'ndan izin ister. Osmanlı Padişahı Abdülmecit evdeki fazla gümüş yemek takımını verir gibi verir paha biçilmez tarihi eserleri Lord Stratford'a. Eserler İngiltere'ye British Museum'e götürülür. İngiltere British Museum, Halikarnas Mozolesi'ni araştırması için arkeolog Charles Thomas Newton ve ekibini Bodrum'a gönderir.
Newton çok geçmeden de mozolenin kalıntılarına ulaşır. Kazı sırasında bulduğu kabartmaları, Mausolos ve Artemisia'nın heykelleri ve dört atlı arabanın parçalarını dönemin İngiltere Büyükelçisi Stratford Canning vasıtasıyla İngiltere'ye götürmek için Osmanlı Padişahı Abdülmecid'den gene izin ister. Osmanlı Padişahı Abdülmecid hiç düşünmez, evdeki fazla çaydanlık takımını verir gibi yine verir paha biçilmez tarihi eserleri Charles Thomas Newton'a. Newton Osmanlı'nın da yardımıyla bu tarihi eserleri Londra'ya, British Museum'e sergilenmek üzere götürür. Sultan Abdülmecid'in bağışladığı, evdeki çaydanlığı verir gibi verdiği bu tarihi eserleri gönüllü verdiğimizden dolayı geri, geri Türkiye'ye getiremiyoruz. Mozoleye 3. büyük tahribatı da bizce Lord Stratford Canning ve Charles Thomas Newton verir. Newton kazılarda bulduğu tarihi eserleri ülkesine götürme anlayışını sadece Bodrum'da da değil, diğer illerimizde de devam ettirir. 1858 ve 59 yıllarında Datça'da yaptığı kazılarda Knidos Aslanı heykelini bulur. Bu paha biçilmez eser de yine British Museum'un ana girişinde ziyaretçilerini selamlamaktadır. Taban ölçüleri 32-38 metre boyutlarındaki mozole bir zamanlar uzun kenarı 242, kısa kenarı 105 metre olan geniş bir alanın kuzeydoğu köşesinde yükselmekteydi. Antik yazarların anlattıklarına göre mozole 4 bölümden oluşmaktadır. En altta yüksek bir kaide, onun üzerinde kenarlarında 11, kısa kenarlarında 9 olmak üzere 36 ion sütunlu tapınak şeklinde bir bölüm vardır. Onun da üzerinde 24 basamaklı piramit şekilli bir çatı ve en tepede 4 atın çektiği araba içinde Mausolos ve Artemisia'nın heykelleri yer almaktadır. Anıtın yüksekliği konusunda Latin yazar Plinius bilgi vermektedir. Latinlerin dünyanın yedi harikası olarak gördüğü mozolenin yüksekliği 180 ion ayağıdır. Bu da yaklaşık 55 metreye tekabül eder. Antik yazarlar mimarının Priene Athena Tapınağı'nın da mimarı olan Pytheos olduğunu yazmaktadır. Aynı zamanda mimarlardan Satyros'un da adı geçmektedir. Mozolenin yapımında çalışan mimarların iki tanesinin Karyalı, geri kalan hepsinin Yunanistan'dan getirildiği bilinmektedir. Mozolenin tepesindeki dört atlı arabayı ise Mimar Pitos'un yaptığı düşünülmektedir. Anıt mezar ana kayanın kesildiği yerlerden ve yeşil taşlardan anlaşılacağı üzere günümüzde görülen çukurun bulunduğu yerde yükselmekteydi. Mozoleden kalanlar bugün bir yarı açık hava müzesi olarak sergilenmekte. Kapalı bölümdeki Halikarnas Mozolesi'nin maketi, mozolenin ayakta olduğu dönemlerdeki ihtişamını gözünüzde canlandırmanıza yardımcı olacaktır.
Mozole'nin en önemli parçalarının İngiltere'ye götürülmesine bizlerin de üzüldüğü gibi Halikarnas balıkçısı Cavit Şakir Kabaağaçlı da üzülür. Ve İngiliz kraliyet ailesine bir mektup gönderir. Mektupta Londra'daki parçalar Bodrum'un mavisiyle bütünleşmektedir. Londra'da kalmamaları gerekmektedir. Onları bütünleştikleri maviyle buluşturmak gerekir der. Mektup müze müdürüne iletilir. Bir süre sonra da müze müdüründen Halikarnas balıkçısı Cevat Şakir Kabaağaçlı'ya alay edercesine bir cevap gelir. Cevapta şöyle denir. Önerinizi çok ciddiye aldık. Bilim insanlarına taşların yapısını incelettik ve gerçekten de maviyle bütünleştiği doğrudur. Bu yüzden eserlerin müzede sergilendiği salonu Bodrum mavisine boyattık. Yakın ilginize teşekkür ederiz. Daha sonraki tarihlerde de bu değerli tarihi eserlerin geri getirilmesi için girişimler olsa da hiçbir karşılık bulmaz.